Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere muhteşem soslu öyle bir börek yaptım ki, dilerseniz bu tarifi nasıl yapmışım, buyurun hep beraber izleyelim. El açması muhteşem soslu böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine geçelim. 2 bardak ılık sütümüz, kesinlikle sütümüz ılık olsun. 1 çay bardağı suyumuz. Şöyle dolu dolu 1 tatlı kaşığı kuru mayamız. 1 tatlı kaşığı dolu dolu tuzumuz var burada. Mayalı hamurlarda tuzumuzu sonrasında ilave ediyoruz. Her zaman olduğu gibi. 6 su bardağı unumuz var burada. Unumuzun kalitesinden, markasından farklılık gösterebilir. Biraz eksik, biraz fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan böreğimizin hamurunun kıvamı. Hemen unutmadan şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra hamurumuzu 4-5 dakika yoğuracağız. Kesinlikle hamurunu güzel yoğurmanız gerekiyor. Uzun süre yoğurmanız gerekiyor. Ununu hamuru yoğururken azar azar ilave edin. Hamurumuz o zaman çabuk toparlanır. Kendini çabuk salar. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu 7-8 dakika yoğurdum. Bu şekilde orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Sakız gibi. Kesinlikle o zaman böreğimiz muhteşem açılacak. Eğer hamurun kıvamını güzel yoğurursanız, inanın tüm püf noktası hamurunda gizli. Ununuz da kaliteli ise, birinci sınıf baklavalık, böreklikse, özlü unsa kesinlikle bakın görüyorsunuz. Birinci püf noktası ununuzun özlü olması. Ben kullandığım unun markasını açıklama kısmına yazdım. Gerçekten harika. Yıllardır ben aynı unu kullanıyorum.
Şöyle görüyorsunuz. Hemen 8 tane bezemi alıyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde el açması güzel bir börek yapacağız. Muhteşem sosuyla şöyle hemen genişçe bir şöyle tabağımıza alıyorum bezelerimi. Bir 20 dakika bezelerimi dinlendireceğim yaptıktan sonra. Üzerini kesinlikle kapatalım bezelerimizin üzeri kurumasın. Videomun altındaki açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Ne kadar kullandığımı oradan da bakabilirsiniz. Görüyorsunuz bakın. İnanın sakız gibi hamurumuz. Gerçekten sonuç muhteşem olacak. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz bezelerimizi yapalım. Bir poşet yardımıyla üzerini kapatalım. 20 dakika dinlendirelim. Hemen hamurumuzun şöyle iç harcını, patatesimizi ben önceden haşlamıştım. Sıcağıyla da ezmiştim. Şöyle yarım kilo 3-4 tane patatesim var. Hemen burada bir adet soğanımızı kavurdum. Bir kaşık salçamı da ekledim üzerine. Güzelce kavurdum. Şöyle israf etmeyelim. Her şey çok pahalı değerli bacılarım, kardeşlerim. Elimizden geldiğince ev ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağım vardı. Bir tane orta boy soğanım. Bir kaşık da salça kullandım. Hemen burada pul biberim, kimyonum, karabiberim, tuzum var. Baharatın miktarı kendi damak tadınıza göre. Ben yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biber. Pul biberim çok fazla acı olduğu için az kullandım. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da tuz attım. Bir de ben patatesi haşlarken de tuz kullanıyorum. O yüzden tuzunu birazcık az attım. Hemen iç harcımızı kenara kaldırıyorum. İç harcımız hazır. Bu şekilde bile gerçekten harika bir lezzet. Hemen böreğimizi açmaya geçeceğim. Geçmeden önce şöyle 100 gram tereyağımı erittim. Dinlendirmeye bırakıyorum. Sadece tereyağı kullanacağım ara katında. Hemen hamurumuzu Bakın görüyorsunuz, harika bir hamur. Yumuşacık. Kesinlikle muhteşem açılacak. Şöyle hemen altına üstüne ununu serpiyorum. Diğer bezelerimizin üzerini kapatıyorum. Açma işlemine geçiyorum. Yufkayı açarken değerli bacılarım, ilk açarken ununu bol kullanın. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar altına üstüne güzelce un serpin. İlk başta yufkanın bol unlu yaparsanız sonrasında un istemeyecek. Küçükken yufkamız kuruma yapacak ve yufkamız açıldığında kesinlikle unsuz olacak. Unsuz yufkamızın böreği de gerçekten harika olur. Şöyle hep aynı işlemi yapacağız. Bakın. Sürekli yufkamızı saat yönünde çevirelim. Ortasına elinizi bastırmayın, şu kenarlarına bastırın. Yufka açmayı bilen takipçilerim benden de güzel açıyorlardır eminim. Ben açamayanlar için detaylı göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sizleri sıkmadan dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Herkes evde yapabilsin. Bakın kenarlarına elimizi bastırdığımız zaman kesinlikle şöyle kenarlarında bir genişleme, kırışma asla olmuyor.
Eğer püf noktalarına dikkat edersek, bir de şöyle un serperken kenarlarına serpin genelde. Bakın bu şekilde sarın. Şöyle hafifçe kenarlarına bastırdığınız zaman ortası zaten inceliyor kendiliğinden. Bazı takipçilerim diyor biz sizin gibi açamıyoruz. Kesinlikle açabilirsiniz. Püf noktalarına dikkat ederseniz inanın dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Her şey çok pahalı. Elimizden geldiği kadar tasarruf yapmaya çalışıyoruz. Bakın. Şu kenarlarına bastırın. Sadece elinizi hafifçe. Çok fazla bastırırsanız hamurunuz yapışır, yufkanız. İnceldikçe yufkamız hassaslaşacak. Şöyle sürekli saat yönünde çevirin. Bu şekilde yufkamız yuvarlak da olacak. Her tarafı eşit açılacak. Şöyle oklavanıza sarın. Bir de sardığınız zaman çok seri olmanız gerekiyor. Bakın hemen en fazla 2 defa yapın elinizi. Direkt oklavayı açın. Eğer bu şekilde kalırsa yufkanız yapışma yapar. O kadar güzel açılıyor ki bakın. Bir de ilk yufka olmasına rağmen ben 15 dakika anca dinlendirdim. Fazla zamanım olmadığı için gördüğünüz gibi yufkamız neredeyse hazır. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizleri sıkmadan pratik videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destek veren de sağ olsun, vermeyen de sağ olsun. Abone olmak tamamen ücretsiz. Eğer abone olursanız, olmadıysanız, küçük de olsa bir yorum atarsanız gerçekten benim için çok önemli. Hemen şöyle yufkamızı açtım. Şöyle eritmiş olduğum Tereyağımla güzelce yağlıyorum. Ara katına tereyağı kullanacağım. Üzerine muhteşem bir sos yapacağım. Üzerine sıvı yağ dökeceğim. Ara katları şöyle yapışmaması için, bir de tereyağıyla piştiği için gerçekten harika olacak. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum bu böreği. Bir de yapın. Şöyle bakın, şu şekilde bir defa yapın, deneyin. Gerçekten sonuç harika olacak. Şöyle kenarlarını hafifçe ikişer parmak içe doğru kıvıralım. Bu taraflarını da yağlayalım. Hemen yapmış olduğumuz iç harcımızdan şöyle eşit bir şekilde yufkamıza serelim. Uçtan şöyle eşit sermeye çalışalım. Dilerseniz patatesli, dilerseniz kıymalı. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben patatesi de böreğe çok yakıştırıyorum. Gerçekten harika oluyor. Şöyle bakın. Şöyle ortada buluşturalım. Hafifçe üzerine bastırmadan çekiştirin. Hemen bu şekilde. Bu şekilde sararken kesinlikle gevşek bir şekilde sarın değerli bacılarım. Bakın. Şöyle. Çünkü pişerken böyle içlerini ala ala pişsin. Hemen son yufkamızı da iyice incelttim. Şöyle hafifçe kenarlarına bastırın. Çok hafif. Nasıl açıldığını görüyorsunuz. Bakın ortası, kenarları aynı eşitlikte açılıyor. Bir de sürekli saat yönünde çevirin yufkanızı. İnanın hazır yufka almaya hiç gerek yok. Bir dünya para verip evde dilediğiniz tarifi dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Asla zor değil. Hemen şöyle bir tepsi böreğimiz bir çırpıda hazır.
Her yerini yağlayalım. Ölçülerimi neyi ne kadar kullandım birebir yazıyorum. Açıklama kısmından da bakabilirsiniz. Şöyle uçlarını hafifçe, iç harcımız yufkamızı delmesin diye bu şekilde uçlarını içe doğru kıvırıyorum. Bir de aynı ebatta boyda olsun diye sardığımız yufka, o yüzden bu şekilde kıvırıyorum. Şu şekilde iç harcımızı da döküyorum. Üzerinin sosu gerçekten, şimdi üzerine sos yapacağım. Harika bir lezzet veriyor. Tel tel ayrılan, içerisi pamuk gibi muhteşem bir börek oluyor bu börek. Şöyle eşit serelim iç harcımızı hemen. Şu şekilde yufkayı tam ortada buluşturalım. Bakın kaç defa, şöyle 3 defa yuvarlamam yeterli geliyor. Sayarak yuvarladığım için şöyle eşit oluyor. Hafifçe de çekiştiriyorum. Kesinlikle üzerine bastırmayın. Sadece çekiştirin hafifçe. Şöyle ortası eşitlensin diye. Hemen ucunu bu şekilde bakın. Buradaki boşluğu şöyle ki buradan birleştiği belli olmasın böreğimizin. Şöyle kağıt olduğu için de çekiştirebiliriz. Gerçekten harika oluyor kesinlikle. Hemen böreğimizin sosunu yapma işine geçelim. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız var böreğimizin üzeri için. Bir tane yumurtamız, sarısını beyazını aynı anda kullanıyorum. Şöyle bir şişe maden suyumuz. İnanın lezzeti veren böreğimize bu sos. Görüyorsunuz gerçekten harika. Şöyle iyice çırpalım. Hemen sosumuzu tepsimizin her yerine gelecek şekilde bolca dökelim. O kadar bir lezzet veriyor ki bu böreğimize, kesinlikle fazla değil bu sos.
Gerçekten harika bir lezzet. Bir defa deneyin, asla vazgeçemeyeceksiniz. Hemen sosumuzu döktüm. Fırınımızı 190 dereceye ayarladım. Önceden ısıttığımız sıcak fırına fanlı ayarda, alt üst ayarda 190 derecede pişirmeye böreğimizi gönderiyorum. Bakın görüntü muhteşem. Değerli bacılarım, kardeşlerim, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle fırın ısısını aldırdım. Biraz dinlendirdim. Hemen sizlerle beraber doku testine geçelim. İçerisi yumuşacık, kat aralıkları belirgin. Gerçekten harika bir börek. Hemen şöyle sizlerle beraber bakın. Yumuşacık, tel tel ayrılan muhteşem bir börek. Bakın görüyorsunuz. Altı üstü güzelce kızarmış. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Şöyle hemen doku testine geçelim. Bakın. Kat aralıklarına bakın. Asla hamurlaşma yok. Şöyle gördüğünüz gibi tel tel ayrılan muhteşem bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemezseniz, diğer sayfalarımdan da destek olursanız çok sevinirim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.